Devam edelim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emeklilerin bayram ikramiyesinde iyileşme müjdesini vermişti. İyi haberi vermişti bu konuyla ilgili. Yapılacak artışlar için formüller var. Onlar hazır. Gözler artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatında. İşte o olasılıklar.
Geçen bayramda iki bin lira almıştık. Yaparlarsa iyi olur.
Maaşlara zam geldi. İkramiyeyle de zam gelirse iyi olur.
Emekliler Ocak zamlarını aldılar. Şimdi sırada bayram ikramiyeleri var.
Biz hükümet olarak da bu adımı atmaya hazırız. Çalışmalara kısa sürede de başlayabiliriz bu çerçevede.
iki bin yirmi üç yılında emeklilerin bayram ikramiyesi iki bin liraydı. Ramazan ve Kurban bayramlarında toplamda dört bin lira ödeme yapılmıştı. Şimdi gözler iki bin yirmi dört yılı için ödenecek bayram ikramiyesinde.
Emeklinin bayram ikramiyesine yapılacak artışla ilgili her bir olasılık üzerinde titizlikle duruluyor. İnce ince hesaplamalar yapılıyor. İşte o olasılıklar.
Masadaki ilk olasılık oransal zam yapılması, yani asgari ücretliye ve emekliye verilen zam oranında artış yapılması.
Asgari ücret artışının yüzde kırk dokuz buçuklarda olduğu, enflasyon rakamı da yüzde altmış beşlerde açıklandığı bir durumda asgari ücret artışı olarak gerçekleşmesi durumunda iki bin liranın yüzde elli bir artışla üç bin lira olması bekleniyor. üç bin, üç bin iki bayramda emeklilerimize altı bin lira ödenmesi gündemde olabilir.
İkinci formülse enflasyon oranında artış.
Enflasyon artışı da yüzde altmış beş olarak gerçekleşmişti geçen sene. iki bin liranın yüzde altmış beş artışıyla üç bin üç yüz lira. Bunun da üç bin beş yüz liraya tamamlanarak üç bin beş yüz, üç bin beş yüz, yedi bin lira olarak ödenmesi yine masadaki diğer bir formül olarak karşımıza çıkıyor.
beş bin de olsa, yirmi beş bin de olsa, iki bin de olsa istemenin sonu yok.
Bayram ikramiyesi zammı için masadaki diğer formülse en düşük emekli maaşına eşitlenmesi. Buna göre Ramazan bayramında beş, Kurban bayramında beş bin olmak üzere toplam on bin lira ödenebilir.
Taban maaşının emekli ikramiye olarak ödenmesi gündeme gelirse, ki bu da beşer bin liralık ödemeler şeklinde olacak.
Sayın Mehmet Şimşek'le görüşeceğiz ve gerekli değerlendirmeleri yaparak Cumhurbaşkanımızın takdirine sunup ondan sonra da talimatları doğrultusunda da gerekli çalışmaları ve adımları atarız.
Olası yeni ikramiyelerin emeklilerin hesaplarına geçeceği tarih de belli oldu. bir Nisan yedi Nisan tarihleri arasında bayram ikramiyeleri emeklilerin hesaplarına yatmaya başlayacak.
Şayet emekli ikramiyelerinde artış kararı alınırsa işte o zaman düzenleme önce meclise sunulacak, genel kurulda kabul edildikten sonra yasalaşarak yürürlüğe girecek.